Merhaba abi.
Dayı diyor 80 lira vereyim diyor, benim diyor bayram.
Alisler abi. Alisler kardeşim.
O zaman 90 liraya vereyim ya. 90 liraya vereyim.
50 lira olsa olmaz mı?
Olmaz abi, 90 lira.
50 olsun ya, gel anlaşalım. Alisler abi. Alisler abi.
Pahalı değil. Vallahi yoktu. Olsa inan çeken ayıracak. Yoktu yani.
Alisler abi. Hoş bulduk abi. Alisler.
Vallahi pahalı.
İyi Allah aşkına abi ya, ne olsun. Çekmeye devam. <laughs> Aynen. Öyle video çekiyoruz işte. <laughs> Allah çektirmesin başka şeyler. Değil mi? Video çekelim yeter.
Şöyle çekme. Yusuf dayımla bir konuştum Yusuf dayımla.
Yusuf dayı pek konuşmuyor ya. Dereli Yusuf dayı.
Vallahi köylü ta İstanbul'dan aradılar.
Aradılar mı?
He.
Tamam.
Sen niye dedi kendi şeyini söylemiyorsun da dedi. Mahmut'u bilin mi?
Mahmut?
Geçinli Ayşe'nin oğlu.
Bilirim muhtemelen. Simay'ı bilirim. Evet.
Ha, İsmail'in akrabası olur. Dedi niye? Ulan dedim ben durmuşum dedim oğlum. İnkar mı? Çaldan Osman'ın damadıyım. İnkar mı edeceğim?
Yani.
Vallahi.
İlana kaç para?
Kilosu 25.